Herkese merhaba, ben Doğukan Karadağ. Bu dersimizde alan adı ve hosting nedir? Alan adı ve hosting satın almak için hangi işlemleri gerçekleştirmemiz gerekiyor? Bunları göreceğiz. Öncelikle alan adı nedir diyelim. Alan adı sizin web sitenizin levhasıdır, tabelasıdır. Mesela benim web sitemin alan adı dogukankaradağ.com. Bu benim alan adımdır. Bir örnek üzerinden aklımızda canlanması için devam edelim. Örneğin bir apartmanınız var. Bu apartmanınızın ismi nedir? İşte A apartmanı, B apartmanı, C apartmanı diye düşünebilirsiniz. Adresinizi söylerken evinize gelen, apartmanınıza gelen misafirler sizi bu adrese yönelik bulurlar. Aynı şekilde internet sitenizde bu mantığa dayanmaktadır. Sizin web sitenizin adresi, alan adı neyse sitenize gelecek olan ziyaretçiler de sizi bu alan adı üzerinden bulurlar. İngilizce karşılığıyla da alan adının ismi domain olarak geçmektedir. Şimdi hosting nedir diye soracak olursak, hosting de yine apartman örneği üzerinden devam edecek olursak, apartmanınızın kaç katlı olmasını istersiniz ve aynı zamanda her katta kaç tane daire olmasını istersiniz? 2, 3, 4 bu şekilde kafanızda canlandırın. Apartmanınız 5 katlı mı, 2 katlı mı veya 10 katlı mı veya bir gökdelen mi dikmek istiyorsunuz? İşte bu da sizin hosting paketinizi belirler. Yani hosting paketi sizin depolama alanını, güvenlik kısımlarını vesaire birçok özelliği barındırmaktadır. Şimdi alan adı ve hostingi nasıl satın alabiliriz? Alan adı ve hostingini tedarik eden birçok firma vardır. Bunlar arasında Güzel Hosting, Turhost, İsim Tescil ve GoDaddy gibi birçok firma bulunmaktadır. Araştırmalarınızı yapıp hangi firma kafanıza daha çok yatıyorsa, hangisi sizin isteklerinizi daha çok karşılıyorsa o firmadan devam edebilirsiniz. Ama ben genel itibariyle Güzel Hosting ile çalışmaktayım. Güzel Hosting hem performans açısından hem de müşteri desteği açısından büyük bir avantaj sağlamakta bana. Keza ücretsiz SSL sertifikası da sunmakta. SSL sertifikasından kastım nedir? Şurada gördüğünüz gibi. Şu şekilde burada URL kısmında HTTPS uzantısını sizlere sunmakta ve kullanıcıların sizin web sitenizin güvenli olduğunun farkına varmasını sağlayan bir özelliktir bu. Aynı zamanda Google ve diğer arama motorları için de HTTPS olması web sitenizin üst sıralarda yer almanıza büyük bir avantaj sağlamaktadır. Şimdi Güzel Hosting üzerinden devam edecek olursak herhangi bir kaydınız yoksa şu müşteri girişi kısmına gelin ve buradan yeni kayda tıklayın. Yeni kayda geldikten sonra burada gerekli alanları dolduracaksınız. Her şeyi yapacaksınız burada. Doldurduktan sonra işte e-mail adresinize bir aktivasyon kodu gelecek. Bunları doğrulayacaksınız veya telefonunuza bir doğrulama kodu gelecek. Daha sonra üyeliğinizi açacaksınız. Standart bir şekilde bir kurulumu vardır zaten, üyeliği vardır. Ardından açmış olduğunuz üyeliğe tekrar giriş yapıyorsunuz.
Evet. Şimdi öncelikle bizim alan adı ve hostingimizi almamız gerekiyor. Şöyle ki ilk olarak Güzel Hosting üzerinden hosting paketimizi belirlememiz gerekiyor. Bunu nasıl belirleyeceğiz? Şöyle ana sayfaya bir geçeyim öncelikle. Şurada kategorilenmiş olarak bazı seçenekler bize sunulmakta. Biz web hosting'e geliyoruz. Web hosting'e tıkladığımız zaman burada bize birkaç tane seçenek geliyor. Linux hosting, Windows hosting, WordPress hosting, Radio hosting, kurumsal e-mail gibi. Biz buradan Linux hosting'i seçeceğiz. Linux hosting'i seçmemizin sebebi neden Windows hosting veya WordPress hosting değil de Linux hosting'i seçiyoruz? Çünkü Windows hosting'i seçersek eğer bazı durumlarda Mac veya Linux tabanlı işletim sistemlerini desteklemeyebiliyor. Ama Linux'a baktığımız zaman tüm işletim sistemlerini desteklediği için herhangi bir sorun çıkarmayacağından dolayı Linux hosting geneli itibariyle tercih edilmekte. Biz de bundan dolayı Linux hosting'i tercih ediyoruz. Linux hosting'e tıkladık ve bize şurada gördüğünüz gibi listelenmiş halde hosting paketleri karşımıza gelmekte. Eğer yeni başlıyorsanız bu işe veya bir marka için yapacaksanız web sitesini veya bir blog sitesi yapmak istiyorsanız ilk olarak basit paketini tercih edebilirsiniz. Burada fiyatlandırma seçenekleri de karşımızda sunulmuş zaten. Peki hosting paketimiz içerisinde neler olacak? Bakın disk alanı, aylık trafik, barındırılabilir site, ücretsiz alan adı, ücretsiz SSL, bu şekilde listelenmiş halde hostingimizin özellikleri karşımıza gelmektedir. Disk alanı 500 MB diyor. Disk alanı nedir? Mesela disk alanı web sitenize eklemiş olduğunuz her görsel, her video, her resim ve kısacası medya için, aynı zamanda yazılar için bir yer kaplamaktadır. İşte bu hosting disk alanınızdan gitmektedir. Aylık trafik nedir? Kullanıcılar sitenize girdikçe bir ön bellekte yer kaplamaktadır. Bu aylık trafikte bunu belirler. Mesela 5 GB diyor. İlk başlangıç için kesinlikle ideal bir pakettir bu. Sıkıntı yapmaya gerek olmuyor bu durumda. Basit paketini seçersiniz mesela. İşleriniz birdenbire gerçekleştirmiş olduğunuz proje birdenbire çok fazla büyük bir patlama gerçekleştirmiş olabilir. Hosting paketiniz size yeterli gelmiyor olabilir. Hemen destek bildirimi açarak bir üst pakete veya daha üst paketlere geçiş şansınız vardır. Bu konuda herhangi bir problem yoktur. Biz şimdilik şuna bir sipariş diyelim. Siparişe tıkladık. Siparişe tıkladıktan sonra alan adımız var mı yok mu? Bize bunu soruyor. Bizim alan adımız yok. Herhangi bir alan adımız yok. Biz buradan bir alan adı sorgulaması gerçekleştireceğiz. Şurada da hangi uzantıyı seçmek istiyorsak o uzantıyı seçeceğiz. Şimdi burada birçok uzantı var. .com, net, org, tc, site vesaire. En çok kullanılan alan adı uzantıları .com ve .net'tir. .com commercial'ın yani ticarinin kısaltılmışıdır. .net network'ün, org organization'ın. .com uzantısı en çok tercih edilendir dediğim gibi. Biz .com'u tercih edelim. Yine de şunları da söyleyeyim. Org uzantısı organization, yani şöyle söyleyeyim sizlere.
Toplumsal sivil toplum örgütleri veya işte kar amacı gütmeyen kuruluşlar genelde bu .org uzantısını tercih eder. Diğerlerini seçmeniz gene sizin elinizde olan bir şey ama tercih ettiğim gibi, söylediğim gibi .com ve .net'i tercih etmeniz daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Projenize bağlı olarak değişmekle birlikte. Şimdi bir alan adı sorgulaması yapalım. Mesela örnek, örnek, örnek diye bir sorgulama yapalım. Uygunluğu kontrol et diyoruz. Bizim için sorgulama gerçekleştiriliyor şu anda. Evet. Tebrikler, örnek örnek örnek.com müsait diyor. Bir yıllık fiyat işte şurada yazıyor. Aynı zamanda diğer uzantılarının da boş olduğunu söylüyor. Bunları da sepete eklemek ister misiniz diyor. Gerek yok. Şimdilik biz zaten bu alan adımız üzerinden devam edelim. Ve aşağıya devam tıklayalım. Şimdi biz burada sepetimize geldik. Hizmet konfigürasyonu kısmında yapmamız gereken bir ayarlama var. Şimdi o ayarlamayı size söyleyeyim. Bakın burada Linux paketimiz, hosting paketimizi bize söylüyor. Hangi özelliklerde olduğunu. Burada ödeme sıklığı seçiniz diyor. Bakın hosting paketinde ödeme sıklığı burada otomatik olarak 6 aylık olarak gelmiş. Biz bunu yıllık olarak yapmalıyız. Neden? Çünkü alan adı alımları, alan adından bahsediyorum. Şu an biz hosting kısmındayız. Alan adı alımları 1 yıllık, minimum 1 yıllık olduğundan dolayı hostingimizi de 1 yıllık seçmeliyiz minimum. Çünkü eğer bunu 6 aylık olarak bırakırsak 6 ayın sonunda alan adımıza bağlı kalan bir hosting paketi olmayacaktır. Yani apartman örneğine geri dönecek olursak bir apartman levhası ismimiz var. Apartmanımızın ismi elimizde duruyor tabela şeklinde. Ama bu sefer apartman yok piyasada. Bundan dolayı hosting paketimiz ve alan adımızı aynı sürelerde almaya dikkat etmeliyiz. Dedicated IP kısmını şimdilik işaretlemiyoruz. Bunu çünkü genellikle e-ticaret siteleri kullanmakta. Devam diyoruz. Bir sonraki sayfaya geçelim. Alan adı konfigürasyonu kısmına geldik. DNS yönetimi. Bunu işaretliyoruz. Aynı zamanda WHOIS kimlik bilgileri korumaya da işaretliyoruz. Şimdi DNS yönetimi ne için işaretledik? DNS yönetimi mesela biz alan adımızı Güzel Hosting üzerinden aldık fakat hosting paketimiz isim tescilli diyelim, örnek veriyorum. Bunun DNS ayarını yapmamız gerekiyor. Mesela isim tescildeki hosting paketimizi Güzel Hosting'e bağlamak, yani Güzel Hosting'deki alan adımıza bağlamak istiyoruz. Bundan dolayı DNS yönetimini işaretlemenizde fayda var. Zaten ücretsiz. ID, WHOIS kimlik bilgileri koruma. Bunu da işaretlemeliyiz. Çünkü bazı şahıslar, bazı kişiler sizin alan adınızı mesela güzelnet.tr diyor. Bunu alıyorlar, Whois'den sorgulatıyorlar. Whois.com üzerinden sorgulatıyorlar. Ve sizin burada kişisel bilgileriniz ön plana çıkmış oluyor. Az önce buradan kayıt olmuştuk hesabım kısmından. Orada sizin isminiz, işte adresiniz, telefon numaranız vesaire bunları yazmıştınız. Eğer bu seçeneği işaretli tutmazsanız bu bilgiler üçüncü kişiler tarafından kullanılabilir, ele geçirilebilir diyebiliriz. Yani güvenliğiniz açısından bunu işaretlemenizde fayda var. Devam diyoruz. Şimdi burada en son sayfaya geldik artık.
Son ödenecek tutarımız burada yazıyor 96 lira 42 kuruş. Burada indirim kodunuz varsa indirim kodu giriyorsunuz. Yoksa girmiyorsunuz. Benim güzel hostingle de anlaşmam olduğundan dolayı DGKN, KRDG kodunu girdiğiniz zaman %10'luk bir indirim yapmakta. Şu an hosting paketleri üzerinden bahsediyorum. Şu an basit paketini seçtiğimiz için, şurada basit hosting paketini seçtiğimiz için çok büyük bir fark etmeyecek. Bakalım ne kadar etti? 92 liraya düştü. Yani bu biraz daha yüksek hosting paketlerinde daha aradaki farkı net görebilirsiniz. Ama dediğim gibi DGKN, KRDG kodunu kullanarak da ödemenizi %10'luk bir indirimden gerçekleştirebilirsiniz hosting paketleriniz üzerinden. Bu şekilde tamamlıyorsunuz. Ödeme kısmına basıyorsunuz. Daha sonrasında karşınıza 3D Secure sayfası geliyor. 3 boyutlu güvenlik sayfası. Telefon numaranıza bir kod geliyor. O kodu girdikten sonra artık ödeme işleminiz gerçekleşiyor ve artık alan adı ve hostinginizi satın almış oluyorsunuz. Daha sonrasında mail adresinize kayıt olurken belirtmiş olduğunuz mail adresine bir aktivasyon kodu geliyor. Bu aktivasyon kodunu girerek alan adınızı tescillemiş oluyorsunuz. Daha doğrusu aktif etmiş oluyorsunuz. İlk alımlar için geçerli bu. Daha sonraki alımlar için herhangi bir işlem yapmanıza gerek olmuyor. Bu şekilde alan adımızı ve hostingimizi satın almış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.